Merhaba. Bu videoda hepimizin çok merak ettiği antioksidanların önemini, ne olduklarını konuşmak istiyorum. Anti yani bir şeye karşı, oksidan yani oksidasyona karşı. Oksidasyon Türkçesi paslanma. Yani anti paslanma, beslenmesi, vitamini, davranışı vesaire. Şimdi bunları anlatacağız. Ama önce paslanmayı bir anlayalım değil mi? Yani ne anti, e, antioksidan? Şimdi okside olma e, hali bizim doğduğumuz anda başlayan bir şey. Gerçekten annesinin karnından çıktığı anda bebek ilk nefesini aldığında okside olmaya başlar. E, bu şu demek yani aslında bizim canlılıkla e, pazarlık ettiğimiz, değiş tokuş ettiğimiz bir durum var. Okside olma meselesi. Hayatta olmanın karşılığı bu. Neden? Çünkü o nefesi aldığımızda oksijenin amacı nedir? Biz nefes alıyoruz, yiyecekleri e, tüketiyoruz. Annesinin sütünü emiyor çocuk da yani. Yani bir yiyecek geliyor, nefes geliyor. Bunların ikisinin yanması haliyle aslında biz de o hayat enerjisi A T P dediğimiz şeyi üretiyoruz. Gerçekten yanma gibi düşünelim onu. Nasıl yanma gibi düşünelim? Yani mesela mumu e, biz kibritle yaktığımız zaman oksijen olmasa yanar mı? Yanmaz. Üstüne bardak kapatsanız yanmayacak. Onun gibi düşünün. O mumun yanmasının verdiği ısı ve ışığı bizim gövdemizdeki kimyasal enerji gibi düşünün. Gerçekten oksijen olmadan bir şey yanamadığı gibi bizim vücudumuzda da yiyecekler oksijenle e, yanarak e, enerjiye dönüşüyorlar. İşte o yüzden ilk nefesimizle beraber aslında bu e, işlemin ufak bedelini mikro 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 ödüyoruz. Her nefeste ödüyoruz. Nefes aldığımızda içimize giren oksijen aslında akciğer falan değil, burada gittiği yer hücrenin içine gidiyor. Orada yiyeceklerle A T P oluştururken diye verdiğimiz karbondioksit de onun bedeli olmuş oluyor. İşte bu iki işlemin arasında en ideal durumda bile vücutta mikro düzeyde o serbest radikal dediğimiz antioksidanların yok ettiği şeyler oluşuyor. Şimdi normalde serbest radikalleri şöyle duyumlar alırsınız. İşte sigara serbest radikal yapar, işte kötü hava serbest radikal yapar, kızartma serbest radikal yapar. Evet, ekstra olarak bizdeki serbest radikali de arttıracak ve kendisi de kötü olan bir sürü şey var. Ama biz gerçekten bir bebeğin vücudundaki kadar mükemmel bir e, gençlikte, sağlıkta olanda bile niye oluyor onu anlarsak, genel olarak bu antioksidan lafının ne kadar bizim için önemli olduğunu ve öyle yaşamanın, öyle beslenmenin e, önemini kavramış oluruz. Yani konumuz burada sigara içti içmediden daha e, mikro düzeyde ve daha hayati bir konu. Ne dedik? İlk nefesten itibaren bu iş olur.
Şimdi e, biliyorsunuz bu e, enerji oluşturma işi e, tamamen hücre içinde bir mesele. Yani e, aslında akciğerle ilgisi yok. Şimdi biz nefesi aldık değil mi? O iki bu. Bu havadan geldi bize. Bunu nefesle aldık. Şimdi bu içeriye girmiş olabilir. Akciğere gitmiş olabilir. Oradan mikro damarlarla tekrardan hücrelere gitmiş olabilir. En son geldiği yer burası ya. Bunun içerisinde de biliyorsunuz hücre şurası. Bunun içerisinde küçük bir enerji oluşturduğumuz mitokondrimiz var. A T P buradan oluşuyor. Aslında oksijenin en son e, dönüp dolaşıp gideceği yer burası. Tamam mı? Buradan da yiyecekler geldi değil mi? Herhangi bir yiyecek olabilir. Bir elma çizelim mesela buraya. Biz bunu ısırdığımızda en son bu işlemlerin sonunda bize aslında bizim e, ne denir? E, yaşam para birimimiz A T P'miz olacak. E, bunsuz e, hayat dönmüyor biliyorsunuz yani. O Onu her zaman söylüyorum. E, filmlerde yoğun bakımda böyle bir şeyler gösterir ya e, şeyde. Sonra bu düz olur. Çizemedim gerçi ama düz olur. O işte e, A T P'nin olmadığı zaman demek. O yüzden yani gerçekten bu zikzaklar için buna mecburuz ve bunu da oksijen ve yiyecekle yapıyoruz. Şimdi bunun işte bir bedeli var ve bebekte bile bedeli var. Şimdi bunun bedelini yazalım. Kırmızıyla yazalım ki bedel olduğu anlaşılsın. E, binde diyelim. Binde, binde bir ile binde dört arasında, yani yüzde sıfır bir ile sıfır dört arasında serbest radikal S R ile gösterelim. Şu oksijenle bu yiyeceğin yanmasından duman çıkıyor. İşte bunun adı serbest radikal diye konuşuyoruz. Bu bizim için zararlı olan şey. Bu serbest radikaller aslında oksidanlar olduğu için antioksidan diye konuştuklarımızın da bunları öldüren olması ya da bunları nötralize eden olması lazım. Okey. Nefes aldığımız için mecburen serbest radikal üretiyoruz. Dünyanın en iyi, en sağlıklı yaşamasında ve bebek olsak bile ki yıllarca kötü beslenme, kötü yaşam, kötü çevre koşullarıyla bu S R'leri çok arttırmış oluyoruz. Dediğim gibi arttırmasak bile zaten şu oranda varlar ama zamanla bu oran artmaya başlıyor. Yani bu bebeğin oranı iken biz kötü yaşadıkça, kötü beslendikçe bu oran artıyor. Aslında onu şöyle hayal etmek daha kolay. Şimdi dedik ya bir mum olsun bu işte hücredeki enerji üretimi. Mesela burada parlak sadece binde, binde bir, binde dörtlük serbest radikal olduğunda buradaki ışık parlakmış gibi düşünelim ve ısı yüksekmiş gibi düşünelim. Yani eşittir A T P'si çok değil mi? Çöpsüz enerji üretimi, güzel bir enerji üretiliyor. Ama biz yaşlandıkça ve kötü beslendikçe vesaire vesaire ne oluyor? Buradaki yanma olmuyor değil mi? Ve aslında isli yanma oluyor ve buralardan sis çıkıyor gibi düşünelim. Duman diyelim, buna kül diyelim veya işte serbest radikallerin miktarının o orandan çok daha fazla artması anlamına gelir. Yani yanma işlemine benzetmemin amacı oydu. Gençlik her yediğini iyi veya kötü de olsa gençken kötüyü bile iyi yakabiliyorsun ve az duman çıkarıp çok enerji elde ediyorsun. Yaşlandıkça biriken bu yüzde arttıkça arttıkça şu sistemi de bozduğunda sen daha çok is duman çıkararak diyelim serbest radikal çıkararak Yaşlanmaya başlıyorsun. Şimdi bunun bağlanmadığı hiçbir hastalık yok. Eklem de olur, ciltteki leke de olur, tiroid de olur, beyin yozlaşması da olur, saçın beyazlaması da olur. Her şey budur. Çünkü bütün hikaye her organın hücresinde aynı şekilde geçiyor. Hepsi enerjiyle çalışmak zorunda, saçının ucu dahil ve hepsi bu sistemi kullanmak zorunda. Bizim buradaki niyetimiz tam oksijen geldi, şu yiyeceği bari iyi yapalım da buradaki egzozu azaltalım. Yani o sağlıklı beslenme laflarının altında anlatan şey buradan gelen. Şimdi ben bu elmayı yiyorum, tamam mı? Bunun normalde e, işte or, şey e, doğal besin, işlenmemiş falan. Şimdi ben bu elmayı eğer bu tarafa alıp da, kötü bir şey değil ama hani fırında pişirdim elmayı. Çok zararlı değil ama gene de orijinalinden uzaklaşmış olduğu için aslında buradaki üretimde bana zarar yapacak. Ya da bu bir patates olsa, bu patatesi çiğ yesem, haşlasam mesela az müdahale ettiğim için ona, o bana buradan daha az egzoz çıkarırken niye kızarmış patates kötü? Patates burada üstüne ısıyı bastığında önden yakmış oluyorsun ya. Yani yanmamışı değil, yakmışı buraya sokup daha çok duman çıkarıyorsun gibi düşünebiliriz. Yani aslında bu anlatılan serbest radikaldi, antioksidandı kabaca bu. Ama bunun mikro düzeyde o benim anlattığım gibi elektronlar, protonlar üstünden de başka bir anlatışı var. Onu da bir başka videoda yaparız. Bizim buradaki amacımız doğduğumuz gün bunları belli bir oranda ürettiğimiz ve yaptığımız her yanlışta bunların böyle tık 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 vücutta daha çok biriktiği, biriktikçe de sistemi daha egzozlu diyelim enerji üretmeye, enerjinin bedeli anlamına geliyor, yönlendirmesi. Zaten mesela şunu anlamak da çok kolay. Diyelim ki işte kırk yaşıma geldim, eskiden kilo almıyordum, ne yesem yakıyordum, şimdi yakamıyorum. Ne yapıyor? Şuradan eğer bizim e, bu, bu sistem şu enerji için değil mi? Şu A T P için ya da başka şey de olabilir. Yani A T P'yi sadece enerji için değil, tamir için de kullanıyoruz, her şey için kullanıyoruz. Şurada, şuradaki bedel değil mi? Burada bir binde dört, bir ve dört bedel vardı. Kötü beslendik, kötü şeyler yedik. Buradaki bedel arttı. Bu o kadar artabiliyor, o kadar artabiliyor ki diyor ki şurayı kapatmam gerekiyor. Çünkü senin bana buradan soktukların bu dumanı çıkardığı için diyelim serbest radikali ben hücre olarak iptal olmaya başlayacağım ve kendime kendim zorlaşacağım. Burayı tıkıyor. Sizin o insülin rezistansı dediğiniz, yok efendim kilo alıyorum dediğiniz vesaire kötü yiyecekleri içeri almamanın bir yöntemi gibi anlayalım biz onu. Artık onu öyle yakamıyor e, anlamına geliyor o. Yani biz bunun iz düşümünü kiloda da görüyoruz. Yani kilolu olmak da aslında yiyecekleri e, bu sisteme döndürürken ki bir tür egzozun e, iz düşümü diyebiliriz. O yüzden e, çocuk yiyor, e, atıyorum pankekti, pastaydı, börekti. Diyabeti, miyabeti yok ve hani kilo da almıyor ki gerçi şimdiki çocuklar değişti. Ama o mesela otuzlu kırklı yaşlara geliyor, tak diye bir şey oldu zannediyorsun. Ne oldu da böyle yanlarımı tutuyorum vesaire. Yani sistem artık teklemeye başlıyor. Şimdi biz buradan şuna bağlayalım konuyu.
Gerçekten antioksidan lafı geçen şeylerin anlamı genel olarak bizim için iyi olduğudur. Yani o lafa çok e, anlam yüklemeyerek e, söyleyeceğim. Yani bitkiler, e, doğal besinler, işlenmemiş, kızarmamış olanlar falan. Bu alkali lafı da aslında aynı yere gelir. Çünkü buradaki sistemi işte bu dumanlar asitlendirirken bunlar alkali yapıyor. Elektron proton üstünden bir matematiği var. Bu da aslında çok geri feedback alıyor, e, olumsuz ama ben bunu tekrar tekrar anlattığımda bir yere oturtmuş olacağız. Çünkü aynı şeyden bahsediyoruz. Yani serbest radikal antioksidanla alkali asit aynı hikaye. Şimdi bizim günlük hayatta e, gittik mesela işte bir yerde bir yazı okuduk. İşte antioksidanmış şu, bu böyleymiş, o öyleymiş. Bir takım cümleler geçiyor değil mi? Mesela en çok neyin adı geçiyor? Örnekleyerek gidelim. Diyelim ki e, diyorlar ki mesela işte koenzim Q on e, şeydir, antioksidandır diyor size değil mi? Ne demek istiyor mesela bunu dediğinde? Çok basit anlayabiliriz. Bak. Şuradaki enerji oluşumu vardı ya, oksijenle yiyecek bir araya gelecekti. Koenzim Q on buranın kibritidir. Tamam mı? Yani şu ışığı e, iyi veya kötü fark etmez. Yakabilmek için şöyle kibrit yapayım size. Koenzim Q on işte kibrittir. Yani yiyecekle oksijeni yakan şeylerden biridir. Elektronları taşır çünkü. Demek ki ne yapıyor? Yakmayı arttırıp parlaklık yapacağı için egzozu azaltmış oluyor. O zaman biz ona antioksidan diyoruz. Başka bir şey aklımıza gelsin. Küçük küçük gidiyoruz. Mesela işte diyelim ki işte resveratrol, e, e, ratrol, işte bu şey değil mi? Şurada var. Mor yiyeceklerde daha çok olan üzüm kabuğunda, işte bir takım e, çınar ekstrelerinde, işte burada pancar suyu var falan. Yani mor şeylerin içinde olan resveratrol de çok antioksidandır, çok antioksidandır. Aslında anlattığı şey yani bu resveratrolün ya da onun içinde olduğu bütün işte o e, aslında bütün sebzeler, meyveler de morların özellikle e, şurada duman var ya, işte antioksidan aslında şuradaki dumanları temizleyen demek. Dumanın karşıtı demek. Bu da duman temizleyici diyelim. Yani mesela e, nerede verilir resveratrol? İşte damar sağlığında çok önemlidir. E, işte mikro damarları gereksiz yere oluşmasını engeller. Mesela kılcal damarları azaltır, varise iyi gelir, kalp sağlığını korur, e, değil mi? Cilt için çok faydalıdır vesaire. Bahsettiği şey aslında buradan çıkan dumanı nötralize etme e, çabası. Bütün bitkiler yapar, bütün sebzeler yapar, bütün iyi yağlar yapar, bütün iyi şeyler, adı iyi olan her şey aşağı yukarı böyle yapar ama resveratrolü konumlandırmaları daha çok e, damar sağlığı üstüne olmuş. Bence çok anlamlı. Cilt için de çok lazım. E, varis için çok lazım. Mikro e, kılcallar için, yüzdeki veya bacaktaki için gayet iyi. Hatta resveratrol kullanımı mesela bir yerinizde bir tümör olduğunda o tümörün kendini büyütmesi için kendine yeni yeni damarlar çekiyor ki hani şeker gelsin falan kendimi besleyeyim diye. İşte o gereksiz damarlanmayı bile azaltır. E, tümör anjiyogenesis deniyor. Tümöre ait yeni damarlanma. Onu bile azaltır. Yani biz burada şuradaki hissi e, götüren antioksidanından bahsederken aslında o resmin iz düşümü olarak bir sürü e, iyi şey yapmış oluyor.
Ee, mesela ne biliyoruz değil mi? Bir sürü e, başka konuşmalarda şöyle yazılan bir alfa lipoik asitimiz var değil mi? Alfa lipoik asidi ben ilk e, vitamin dünyasına girip de bu küçük e, mikromoleküller biyokimyada ne işler yapıyormuş gibi bir hayretle bu konuları incelediğimde, yani bundan <laughs> yirmi beş sene falan önce oluyor. Alfa lipoik asit yeni gündemdeydi. Yeni hani bulmuşlardı onu, öyle söyleyeyim. Ee, hem yağda eriyor hem suda eriyor diye aslında hem membranları koruyor. Çünkü hücre membranları yağlı. Hem hücrenin içini koruyor çünkü orası sıvı. Ee, ondan sonra diğer mesela vitamin C antioksidan, vitamin E antioksidan ya, onların recycle'ını sağlıyor. Yani tekrar tekrar kullanıp çöpe atmamış oluyorsun. Onlara yardım ediyor vesaire. Şimdi alfa lipoik asidi nerede mesela çok kullanıyorlar? Hmm, birisi diyabetse hemen yüksek doz bir alfa lipoik asit veriyor ki periferdeki damarlara diyabetin hasarı azalsın. Zaten diyabet dediğin ya da kilo dediğin ne demiştik? Buradaki sistemde egzozlu beslenme gibi. Yani daha doğrusu egzoz çok beslenme diyelim. Ve vücudun onun, e, onu halledememesi, yani karbonhidratı egzozsuz kullanamaması diyelim. O yüzden de kan şekeri yükseliyor. Çünkü buralarda onu kullanamıyor e, vücudumuz. Pankreas yoruluyor vesaire. İşte oralardaki e, alfa lipoik asit esasında gene işte diyabet üstünden antioksidan diye söylense bile her şey için antioksidandır yani. Hani biliyorsunuz ben genel olarak her şey her şeye uygundur çünkü hücre hücredir diyorum. Yani bunlar aklımıza gelenler. Klasik olarak zaten hemen vitamin C'yi bilmeyen yok. E, vitamin C'ye şey olsun diye onu güzel maviyle yazalım, siyahla yazmayalım. Şöyle bunu yazalım. E, bu şimdi mesela işte viral miral durumlar için de çok e, şey oldu değil mi? Gündem konusu oldu. Vitamin C zaten hani bu işin başı. Bir limonlu su da vitamin C'dir, bir biber de, bir kivi de vitamin C'dir, bütün sebzeler vitamin C'dir vesaire vesaire. İlla suplement olarak olması gerekmiyor. Bin türlü versiyon var, orali var, intravenözü var, şusu var, busu var. Bizim vitamin C ile ilgili öğreneceğimiz şey şu. Bunu bir yerde daha söyledim. Tam olarak da bu videonun sonunu bağlamak için iyi bir şey. Bir elmayı ikiye kestim. Keşke burada elma olsaydı. Masanın üstüne koydum. Konuşmanın başıyla sonu arasında, bir tarafına da ya mesela ikiye kestim, bir tarafına limon sıktım, bir yarısına öbürüne sıkmadım. Bu videonun başıyla sonu arasında limon sıkmadığım kısmın kahverengi kahverengi oksijenden oksitlendiğini, okside olduğunu, serbest radikalle çürüdüğünü görürken diğer limon sıktığımın konuşmanın başındaki gibi bembeyaz kaldığını göreceğiz. İşte o limon hani asittir, alkalidir, onunla ayrı bir sohbet. Oralarda da bilgiyle ilgili ufak bir biyokimyasal eksiklik var. İşte o limonun antioksidanları, vitamin C'leri e, diyelim, elektron donörlüğünün yaptığı şey işte orada oksijenle paslanma hikayesini durdurmak ve Serbest radikal hasarını önlemek. Yani bütün yiyecekler, antioksidan diye vitaminler falan duyduğunuzda aklınıza bir tarafı kararmış bir tarafı kararmamış elma gelsin. O elmaya sıkılmış limon gibi biz gövdemize sıktığımızda da o kararmayı azaltıyoruz. Kararmayı biz göremiyoruz çünkü hani vücudun içinde değil mi? Karaciğerini görmüyorsun, beynini görmüyorsun ama en azından cildindeki mesela lekeler bile kararma, öyle düşün, o da bir oksidasyon falan. Saçının beyazlaması da aslında bir oksidasyon vesaire. Ee, ne zaman sağlıksız bir şey yiyecekseniz onun e, egzoz çıkardığını düşünün. E, sağlıklı yediğinizde parlak ışık, parlak enerji, parlak ısı olduğunu e, düşünün ve her seferinde e, yiyeceklerden, içeceklerden, vitaminlerden aklınıza antioksidan lafı geldiğinde kararmamış elma ile kararmış elma arasındaki farkı düşünün.